Selamlar, Kuralsız Mutfak kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kolay ekmek yaptım. Yumuşacık, çok lezzetli bir ekmek oldu. Bunu paylaşmak istiyorum sizlerle. Görüyor musunuz? Nar gibi kızardı. Çok güzel. Mis gibi de kokuyor. Evimizde ekmek yapmayı sevelim lütfen. Gerçekten evde ekmek yapmak çok kolay aslında. Yoğurma kabımıza bir buçuk bardak su koyalım. Bardak ölçüm iki yüz mililitre. Ilık su, bir paket kuru maya, iyice maya eriyinceye kadar karıştıralım. üç bardak artı bir yemek kaşığı un kullandım ben bu tarifte. bir tatlı kaşığına yakın tuz kullandım. Tepeleme değil de tatlı kaşığı. Bu ekmek gerçekten o kadar lezzetli, o kadar güzel oldu ki yumuşacık. Biraz her zamanki söylüyorum, ekmek hamurları biraz meşakkatli, çok yoğurmak gerekir. Çok yoğurdukça da çok iyi sonuç alırız. Bunu unutmayalım. Tuz da kattım. Çok yumuşak, çok e, güzel bir ekmek olacak bu. Kanalımızda çok fazla ekmek tarifi var. Söyledim ya, ekmek yapmayı çok seviyorum. Onları da takip edebilirsiniz. Ekmeklerimize bakabilirsiniz. Tariflerimize çok farklı, çok lezzetli, çok güzel ekmek tariflerimiz var kanalımızda. Çok yoğurmamız gerekiyor. Biraz sonra da göreceksiniz. Sürekli çevire çevire, sonra elimizle çırpa çırpa o şekilde kıvamını aldıracağım bu hamurun. Çok yumuşacık bir hamur çünkü. İlk başta elimizi bırakmakta zorlanır. Fakat sonra göreceksiniz. Daha rahat bırakmaya başlayacak elimizi. on beş dakika yoğurdum ben bu hamuru. Ekmek hamurları ne kadar yumuşak olursa gerçekten sonucu o kadar güzel oluyor. Çok yumuşak oluyor, lezzetli oluyor, dışı çıtır çıtır oluyor. Bir de ekmek yapacağımız fırınımızın çok iyi ısınmış olması lazım. İçine mutlaka kaynar su koymamız lazım. Çünkü ekmeklerimiz buharla çıtırlık, çıtırlık kazandığı için önce ısınmış su koymazsak, kaynar su koymazsak suyumuz ısınana kadar zaten ekmeğimiz pişmiş olur. Yani buhar kullanamamış oluruz fırınımızda.
Nasıl yumuşak bir hamur gördünüz. Biraz sonra elimle de çırpacağım. Sürekli o esnada zaten elimi bırakmaya başlayacak hamur. Kendini toplayacak, kıvamını alacak. Bu şekilde sanki bir e, çırpma teliyle ya da spatula ile çırpıyormuş gibi sürekli e, yoğurma kabımızın kenar kısmına vurarak elimizi çırpalım. Hamur elimi bırakmaya başladı, görüyorsunuz. Biraz önce iyice yapışıyordu çünkü. Hazır. Üzerini kapatacağız, mayalanacak. Yağlı kağıdı serelim. Hamurumuzu koyacağımız zeminin üzerine. Üzerine bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyalım. İyice yağlayalım kağıdımızı. Üzerinde çünkü spatula ile katlayacağız hamurumuzu. İşimizi biraz kolaylaştırır çünkü. Ben oval bir borcam kullandım bu ekmeği yapmak için, kapaklı. Çünkü üst kapağını fırına koyacağım. İyice ısınacak. Çünkü alt kapağıyla üst kapağının eşitliği aynı. Benim kullandığım kalıbın ısınacak. Sonra ısınmış kalıbın içine koyacağım hamurumu. İsterseniz bunu iki farklı tencerede yapabilirsiniz. Mesela bir tencerede bu şekilde yapıp yağlı kağıtla koyup mayasını getirirsiniz. Diğer tencereye de fırında ısıtırsınız. Isınan tencerenin içine korsunuz. Katlayacağız burada. Sürekli katlayacağız hamurumuzu. Ekmeği evimizde yaptıkça alışıyoruz gerçekten. Alışıyoruz ve ne kadar kolay olduğunu görüyoruz. Bu şekilde yaparken çok meşakkatli gibi gelebilir size fakat hiç öyle değil inan. Evimizde yaptıkça inanın alışıyoruz yani. Ekmek yapmaya da alışıyoruz. Lezzeti farklı oluyor, vazgeçemiyoruz. Deneyince hak vereceksiniz, emin olun. Bu şekilde katlayalım. Görüyorsunuz bulut gibi bir hamur oldu.
Katladıkça katladıkça zaten yağlı kağıdı da bırakmaya başladı, görüyorsunuz. Bu şekilde yapıp kalıba alacağım. Bir yarım saat daha e, mayalandıracağım. Nasıl ki poğaça falan yaptığımızda tepsi mayası getiriyoruz ya, aynen onun gibi mayalandıracağım. O esnada da bu işlemi iki kez daha yapacağım. Onun birini göstereceğim size. Her on dakikada bir yeniden katlayacağım. Çünkü e, ekmeğimizin içi çok güzel oluyor bu şekilde. Hem yumuşaklığı çok daha güzel oluyor hem de içi göz göz oluyor. Bu şekilde bir borcam kullandım ben. Kullanacağımız kalıbın içine yağlı kağıtla alalım hamurumuzu. Yağlı kağıdı tabanına yerleştirelim iyice elimizle kenarlarını çökerek. Çünkü hamurumuzun şekil almasını sağlayacağız. Kalıbımızın iyice şeklini alsın diye iç kısmına iyice yerleştirelim kağıdımızı. Üzerini kapatacağım. Söyledim ben. Her on dakikada bir katladım. İlk kez yaptım. Yeniden birini göstereceğim size. Bu şekilde. yüz doksan derece fırında otuz dakika. Yalnız on beş dakika ağzı kapalı, on beş dakikada kapağını açık şekilde pişirdim kalıbın. İyice nar gibi kızarması lazım. Dakikasına takılı kalmayın diyorum. Fırına koydum, kaynamış su koydum. Ee, üst kapağını da koydum kalıbımın. Onun iyice ısınması lazım. Üzerini ortadan ikiye böldüm. Ekmeğimin ne kadar yumuşak, ne kadar güzel bir hamur görüyorsunuz ya. Üzerine mısır unu eledim. Bu unun yarısını eledim ben. Çok fazla da elemeyelim. Mısır unu ekmeğimizin çok güzel renk almasını sağlayacak.
Evet, içine koyduğum kalıp iyice ısındı. Şimdi mayası, e, nasıl diyeyim, tepsi mayası, kalıp mayası gelmiş ekmeğimizi diğer ısınmış kalıbımızın içine alacağız. Üzerinde kapatacağım diğer kapağıyla on beş dakika o şekilde pişecek. Sonra üzerine açacağım, kızarana kadar pişecek. Kapağını da aldım. Ekmeğim kızarana kadar pişti. Mis gibi koktu. Çıtır çıtır çok güzel bir ekmek oldu. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin. Nasıl güzel kızarmış gördünüz. Evde ekmek yapmak güzel. Hoşça kalın.